Selam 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 merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım ve bugün tekrardan kupa kasacağız. Bir tane sandığım var. Sandık açacağım. Sonrasında kupa kasmaya devam edeceğiz. altı bin dört yüz on beş kupadayım. Hedefim, ıı, şu an altı bin beş yüz yapabilmek. Bunun içine çok fazla bir şey kalmamış zaten. altı bin dört yüz on beşteyim. altı bin beş yüze çıkacağız. Kaç fark var lan? <laughs> beş yüz elli mi? Bir anda hesaplayamadım. Ve işte sandığı açacağız. Birkaç tane de maç atacağım. Bakalım neler yapabileceğiz. Bunu göreceğiz. Hadi bakalım bismillah. Şöyle bastım sandığımıza. beş bin para güzel. Şöyle güzel bir destansı mestansı bir şey. Efsanevi mefsanevi. üç yüz bu iyi aslında. Bu boş. Bu boş. Ejderi yükselteceğim bu arada. Çok kullanmıyorum ama ileride kullanabileceğim bir şey olabilir o. Koleksiyon, koleksiyon, rom koleksiyon. Şöyle yedi seviye yapalım bebeğimi. Teşekkür ederim. Güzel, sekizmiş lan, pardon yedi değil sekiz seviye yaptık. Ah, nefes nefese kaldım. Neyse. Bismillah. Lan hiç testeme bakmadım. Doğru mu girdim ben? Doğru girmiştir herhalde. Evet, altı bin dört yüz elli, altı bin dört yüz on beş. Misavel Y T. YouTuber bir abimizle birlikteyiz. Sağ taraf niye bulanıklaştı? Şöyle bir iki tane vursam yeter. Oha be hayvan. Gel buraya. Gel buraya canavar. Gel buraya. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. on iki seviye. Bu arada kupa kastıkça adamların asker seviyesi yükseliyor. Asıl sıkıntı orada başlıyor. Ve adamlar benden çok güçlü. Ben kupa kasarak acaba hata mı yaptım diyecektim. Asıl hatayı şimdi yaptık. Bravo kardeşim benim. Bravo. Bilerek bir şey atmadım artık. Çünkü birinci var. Allah, bunlar var ya bir vuruyor. Yanlış yaptım. No. Biraz bol keseden salladık şeyleri. Sıkıntı yok. Devam. Cehennem kulesinin olması çok kötü. Beni çok etkiliyor. Onun yerine keşke başka bir şey olsa. Keşke başka bir şey olsaydı. Neyse, şöyle bir binici atacağım. O da o zımbırtıyı atacak kesin. İyi tamam lan, çok iyi oldu ha. üç tane vururum ben. Güzel. dördü de vur lan. Ah be. Bir tane daha koysaydı. Şöyle bir tane emoji atayım, biraz sinirlensin. yedi, sekiz, dokuz. Sus, kafanı kırarım, onu çek. Maymun seni maymun. Triplere girme. Yalarım. Al. Al kardeşim benim. Al. Bum. Görüşürüz, bay. Şimdi cehennem kulesi yokken aslında hızlıdan bir atak güzel olur. Pekka'yla.
Hadi lan cadı, yap bir şey lan. En çok güvendiğim karakter cadı derken güzel aslında. Bunu orada alsak yeter. Ama cehennem kulesi döndü galiba. Gel. Vur vur. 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 Vur, çok iyi. Vur bir tane daha. Aferin, tamam, çok iyi. Şunu da şöyle atacağım hemen. Ne kadar hızlı vursak onu o kadar iyi. Adamın kad şey destesi aşırı güçlü bu arada. Yalandan şunu atacağım. Ya abi. Cehennem çaksın sana. No. Vurma bana. Bana vur, bana vurma. Bu şimdi şey atacak. Şöyle koyacağım. O zımbırtıları atacak. Küçük olanlar var ya, niye atmadı lan? E tamam, ben de bunu atarım, bunu atarım. Ve akarım yani. Yapacak bir şey yok. Oğlum ne vurdu bu sefer he? Şöyle atacağım. Şöyle atacağım. Bilerek şey atmıyorum bu arada. Siz söyleyin. Hmm, okları çünkü o arkada şey atacak bunu. Ve bu sefer kule gitti galiba ya. Yapma lütfen, hayır. Bravo kardeşim. Eksi yirmi altı. No problem, no problem. Devam. Tamam, moral bozmayalım. Moral bozmayalım. Devam. Ay dinleyelim pototu. <laughs> Kendimi totatlayacağım. Dinleyelim top pototu. Abi adamlar çok güçlü, çok güçlü benim desteme göre. Şöyle bir atakla başladım. Güzel oldu derken. Abi herkeste bir şey var ya. Ne diyorlar ona? Duvar mı derler? Ne derler o zımbırtılara ya? Herkeste bir zımbırtılardan var. Bırakacağım, bir iki tane vursun o. Bilerek böyle bırakacağım. Şunu da şöyle bırakacağım. <gasps> No! No God! No! Please! Please God! No! Tamam, sıkıntı yok. iki bin yedi yüz, iki bin yüz. Bu bile daha fazla vuracaktı neredeyse bizim biniciden. Şimdi bunda başka ne var bilmiyorum. O yüzden şöyle bir yalandan atacağım. Maksat destem şey olsun, Pekka'mı görmesin. Şu an Pekka'yı kullanmayı düşünmüyorum. Çok iyi, bunu atacağım. Abi herkes bunu kullanıyor ya. Bir, iki tane vurduk, güzel. Bir tane vurduk. Harika. Harika. Muhteşem. İşte bu. Vur bir tane daha. Oğlum bu ne ya? Dönüyor mönüyor. Vur bir tane daha. Vur bir tane daha. Ya Allah belanı versin. Allah bin belanı versin hain insan. Ya bana vursana. Gerizekalı cadı. Kuleye niye vuruyor?
Allah Allah. Abi millette şans var ya. Vallahi millette şans var bir de ya. Bu vuramaz da. Vurur. Allah kahretsin, ağzımı açmama gelmiyor. Şomaz. Şunu atayım. İki tane vur lan. Bir. Abi çok zor oldu oyun ya. Adamlarda her şey var ya. Allah kahretsin ya. Boku yedik ke, pompa ke. Şunun geri gelip ileri gitme skill'i olmasa aslında belki bir tık da. Şöyle atacağım yoksa bu vuracak bu arada. Bu ne abi ya? Ne oldu bu? Ya vurma artık, cadı ne iş yaptı ya? Allah'ım gol. Bizim cadıya bak, terse döndü, kıbleye gitti, namaz kılacak şimdi kahpe. Ya Allah'ım ya. Oyun bitti ya. Vallahi delireceğim ya. Vur lan bir tane. <laughs> Ya Allah'ım gerizekalı canavarı. Vur artık ya. Kaybettik ya. Vallahi kaybettik. Kıracağım şimdi telefonu, iki tane vuracağım ya. Eksi otuz iki, eksi elli sekiz puan. Güzel. altı bin dört yüz'e başlayayım. <laughs> altı bin üç yüze düşen koca yürekli bana da selam. Şaka gibi ya. Gappa. Abi adamlar çok güçlü geliyormuş gibi hissediyorum ya da çok kötü oynuyorum. İkisinden biri. Şuna bak. Herkeste de bu var. Oh, en sevmediğim diğer kart da var. Şöyle koyayım da bari yalandan. Ya. Boku yedik bu arada. Vallahi büyük boku yedik. Bir cehennem ejderimiz eksikti. Bu elde G G. Adamlar çok güçlü. Ya da ben çok kötü oynadım. Bilmiyorum, hata da yapmış olabilirim bu el. Hmm. Bu ne abi, bir kamonun eksikti. Come on. Come on. Bu ne lan, gülen yüz geliyor. Ya kule ne alaka abi, kule ne alaka? Vallahi ağlayacağım şimdi. Ne gerizekalı bir oyun ya. Bak adamın kulesine güzel direkt benim cadıya vuruyor.
Bu yollu gelir bir de vurur ha. Sus. Biat et. İt. Sus. Aynen öyle. Allah'ım sen yardım et. Sadece savunacağım. <laughs> Sadece savunacağım. Yalandan soldan atak yapacağım şimdi. Ne oldu yine ya? Oğlum bu vuramaz ha, ben sana söyleyeyim. Bu skillini kullansın. Hadi. Heh. Oğlum bu niye skill kullanmadı lan sen? Heh. Hayvan oğlu hayvan. Buraya nasıl geldi? Cadıya niye geldi bu? Ya siz de kurban olayım şuna gidin. Ok atmak zorunda kalmayayım ya. Ha? Geç kaldım. Allah'ım ben ne yapıyorum? Vur şuna. Ha? Sakın geri dönme gerizekalı cehennem. Biliyordum döneceğini he. beş yüz. Alev topu var mıydı lan bu? Şöyle koyacağım. Gel şuraya, gel şuraya, gel şu cadıya gitme ya. Yeter artık ya. Şu cadıyı rahat bırak. Vallahi billahi. Bu ne oğlum? Gittikçe çoğalıyor bunlar lan. Abi lütfen hayır. Lütfen hayır. on dokuz saniye kaldı. Ya şu attığı şey ne ya? Çoğaldıkça çoğaldı kahpeler ya. Oha kule gitti lan. Hay kımanına tüküreyim. Bu vuramaz bu arada. Bu biraz erken ölüyormuş. Ben bunu bilmediğim için çok ondan hızlı hızlı skilllerimi attım enayi gibi. Keşke biraz sollu gitseydim ya. Adam sağdan gelecek belli. Abi kaybettik ya. Her şey orada oldu ya. O ne attıysa yerden o çok vurdu ya. O bir şey attı orada. Ah bir de iyileştirme attı. Kule de gitti. Geçmiş olsun. Eksi beş yüz. Maç kazanırsak video biter gibi bir şey oldu bu ya. Yemin ederim boş bir <laughs> video oldu. Allah kahretsin. Niye öyle oldu ya? Çok güçlü geliyor sanki rakipler bana göre. Ben mi çok kötü oynadım bilmiyorum. Savunamadım bile. Çok barzo deste mi geliyor acaba? üçte sıfır. Bu eli de kazanırsam daha rank kasmayacağım amına. Neyse bu sefer on birlik bir şey gördük ilk defa. Şuradan bir gideyim. on iki seviye binicimle hiçbir şey yapamadım. Savunmayı da beceremedim.
Adama bak. Herkes bundan kullanıyor. Ben de bunu çıkarırsam yükseltip bundan kullanacağım. Bu neymiş bu zam zımbırtıya zamazingo? Zaten benim bu Pekka hiçbir şey yaramıyor. Adam üç tane küçük bir şey atıyor böyle. İskelet. Onunla bile ölüyor gerizekalı. Cüssenden utan lan. Cüssenden utan. Cüssenden. Senin cüssene tüküreyim. Sen cüssesinden utanır. Abi şaka gibi ya. Alev'i de yükseltmem lazım. Alev de hiçbir şeye tek atmıyor. Allah kahretsin. Allah kahretsin Emin. Gel buraya. Çıldıracağım. Ya ne kadar kötü mü oynuyorum? Ben mi adamlar mı çok iyi oynuyor? Çözemedim ya. Neyse Allah'tan tersi aldık. Bu tarafı savunalım bari. Benim askerlerim bununkinden daha iyi. Buna yenilirsem çok üzülürüm. En azından birkaç tane askerim. Ya bu nasıl bir iğrenç bir oyun ya. Vallahi insanı delirtir ya. Kanser olursun. Sesim kısıldı ya. Gel şuraya sen de gerizekalı canavar. Vursana oğlum şöyle bir tane ağzın üstüne ya. Kocaman bir şeysin sen, şuna bak ya. Vur. Bir tane daha vur. Keşke ona da denk gelseydi var ya. Aşırı tatlı olurdu. Şöyle yalandan attım, orası karı... Kızışsın diye. Şunu şöyle atacağım. Yalandan bu da tabii. Şöyle güzel güzel güzel. Çok iyisinden <laughs> sıkıştı. Bug oldu herhalde. İşime yaradı o bak. Ya abi ne kadar hızlı dönüyor senin bu zımbırtılar ya. Oğlum bu şey ne çalıştı var ya. Kralsın kral. Vallahi kralsın. E, uy hala çalışıyor ha. Adam dayanamadı artık. Yemin ederim dayanamadı. Şöyle atacağım yalandan. Allah. Neyse. Orası gitti ya. Ya şu Pekka'ya bak. Kocaman adamsın ya. Yemin ederim cüssenden utan lan. Vallahi insan kendinden utanır ya. Ya bu salak da gitti. beş saniye kalmış. Nereden? Dur bari biraz triggerlayayım adamı. Kupa kasacaktık ama kasamadık. dört maç attık. üçünü kaybettik. Çok başarılıyız. Bu tarz başarılı olduğum güzel videolar için ne yapman lazım? Like atman lazım beğendiysen. Beğenmediysen de dislike at. Bir dahaki videoda inşallah kazanırız. Kendinize çok dikkat edin. Bye.